Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Aylin adında bir kız vardı. Öğretmenleri ve ailesi ona hiç inanmıyordu. "Sen başaramazsın," diyorlardı sürekli. Her gece yıldızlara bakıp hayaller kuran Aylin'in hayatı bir gün okuluna gelen yeni öğretmeni ile değişti. Yeni öğretmeni ona, "Sen çok özelsin, içinde müthiş bir potansiyel var," dedi. İlk kez birisi ona gerçekten inanmıştı. Bu inanç, Aylin'in içindeki kelebekleri uyandırdı. Notları yükselmeye başladı, özgüveni arttı. Bugün Aylin, ülkenin en başarılı bilim insanlarından biri. Hep der ki, "Öğretmenimin bana inandığı gün ben de kendime inanmaya başladım." Beynimiz başkalarının beklentilerine göre şekilleniyor. Birine inanırsanız o kişinin kanatları güçleniyor. Bu video size ilham verdiyse abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Birbirimize inandıkça hep birlikte yükseleceğiz.